Toksoplazma dediğimiz parazit, çoğu anne adayı ve baba adayı bu konuda yanlış fikre sahip. O yüzden bu videoyu hazırladık. Birkaç yolla sadece bulaşabiliyor. Birincisi kedi dışkısına temas ve bunun sindirim sistemi yoluyla, eğer kedide toksoplazma varsa tabii ki sindirim sistemi yoluyla kana geçmesi. Birinci bulaşma yolu bu. İkincisi toksoplazma barındıran, ki günümüzde artık toksoplazma barındıran etler çok fazla değil, etlerin yenmesi. Çiğ olarak yenmesi, kızartılmadan yenmesi. Kızartıldığı zaman toksoplazmanın artık o etin içinde bulunuyorsa bile aktif olması mümkün değil. Yani özetle söylemek gerekirse bir kere öncelikle söz konusu olan köpek değil, başka bir evcil hayvan değil, başka bir hayvan değil, kedi, kedi dışkısı bir numaralı kaynağı toksoplazmanın. Bunu önlemek için ne yapmak lazım? Bir kere zaten ev kedilerinin kontrolü genelde yapılıyor. Sokak kedileri eğer ev kedisi olarak beslenmeye başlanmışsa gene kontrolünü yaptırmak lazım. Veya en kestirmesi de kedinin kumunu eldivenle değiştirmek veya kumunun değiştirilmesini eşe veya başka birisine bırakmak lazım. Etlerden bulaşmayı engellemek nasıl söz konusu olabilir? Çiğ et tüketmemek gerekiyor. Özellikle de çiğ kırmızı et tüketmemek gerekiyor. Buradan şu ortaya çıkıyor. Şarküteri ürünlerini eğer mutlaka tüketeceksek mutlaka kızartarak tüketmemiz lazım. Ve çiğ et yeme alışkanlığımız varsa bunu hamilelikte muhtemel bir toksoplazma tehlikesine karşı, ki söylediğim gibi toksoplazma artık çok kolay bulunan bir parazit değil etlerde, iyice pişirerek yemek lazım. Kırmızı eti özellikle.